Kadı Burhâneddin Türbesi'nin Sivas Belediyesi olarak çevre düzenlemesi ve onarımını yapıyoruz. Ve mahalle muhtarımız, okul müdürümüz, hocalarımızla birlikte proje yerini incelemek üzere buradayız. Sivas'ımızın birçok değeri var. Sivas'ımıza mal olmuş, geçmişte hizmet etmiş birçok değerimizin, manevi şahsiyetlerimizin türbeleri olsun, diğer eserler olsun Sivas Belediyesi olarak kültürel mirasımıza sahip çıkma adına bu tip projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Şehrin farklı bölgelerinde bulunan türbelerimizden Çeltek Baba Türbesi'nin onarımını tamamladık. Çevre düzenlemesiyle birlikte hizmete açtık. İnşallah bu sene içerisinde de Kadı Burhâneddin Türbesi'nin çevre düzenlemesi, peyzajı aydınlatmasıyla birlikte devlet kuran, devlete hükümdarlık yapan Kadı Burhâneddin ismine yakışır şekilde hemşerilerimizin ve Sivas'a gelen ziyaretçilerin hizmetine sunacağız. Şehre mühür vuran ve bu şehri Türk İslam yurdu yapan manevi şahsiyetlerimize de sahip çıkma, vefa göstermek adına bu tip projelerimizi birer birer hayata geçiriyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de diğer türbeleri de aynı şekilde güzelleştirerek etrafının bakımını, onarımını ve peyzajını yaparak hizmete sunmuş olacağız.